Utanır da geri dönemezsin sanmıştım. Hayret, ne yüzle çıktın karşıma. Nararay rararay, nararay ray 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 ram, ray ram. Güven Hoca çayının keyfine var. Biz kendi çayımızı kendimiz dolduruyoruz ya. İyiyim Nisa'cığım, sen nasılsın tatlım? Her şey yolunda mı hayatınızda? Ay benim canım Nisa'm hiç bırakmaz beni ya. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ayşegül, bir kahvemiz yok mu? Ayıp ediyorsun Betüş, zaten bu gidişle öyle olacak. <laughs> Sesimin güzel olduğunu söylerlerdi. Ama bu mecrada böyle bir şey yapmak istemiyorum. Güven Hoca, zaten seni ziyaret etmek istiyorum. O güzel sohbetinde çayını istiyorum. Sevgili gençler, nasılsınız? Umuyorum hayatınızda her şey yolundadır. Umuyorum her şey keyiflidir. Umuyorum hayat hep size güzellikler getirir. Bizim de hayatımızda bazı güzellikler, bazı zorluklar oluyor. Yani gerçekten bazen böyle burulduğumuz şeyler de oluyor, mutlu olduğumuz şeyler de oluyor. Ama en önemli, benim kendimde sevdiğim en önemli şey gerçekten ben asla vazgeçmem. Bak, tam bir kurt köpeğiyimdir ben. Yani böyle bir şeye kancamı takarsam onu var ya kesinlikle bırakmam. Yani onu böyle örselerim. Öyle bir dönemdeyim. Kesinlikle vazgeçmiyorum. Kesinlikle vazgeçmemeye devam ediyorum. Ve bu vazgeçmememin de en büyük sebeplerinden bir tanesi sizsiniz. Bana en acayip zamanlarda attığınız en acayip mesajlar beni korkunç mutlu etti. Yani hala da etmeye devam ediyor. Bugün canım Ayşegül'ümle böyle duygusal bir şeyleri konuşurken ya da en olmadık yerde olmadık dertlerimizi paylaşırken ben bir story attığımda bir tane velinin, hocam bazı problemler yaşıyorduk, çocuğum sizin postlarınıza çok gülüyor, bu yüzden size teşekkür ediyorum diye attığı mesajlar beni bu işe sebep kılıyor. Yoksa saat akşam 8 gebermişiz yorgunluktan, güvenli ikimiz. Yani bir şekilde bir yerlerden tırmalamaya çalışıyoruz. Kurtlar arasında savaşmaya çalışıyoruz. Bunun tek sebebi gerçekten sizsiniz sevgili arkadaşlar. Biz sizlerle beraber mutluyuz. Akşamın bu saatinde çayımızı demledik. İki tane konumuzu işledik. Bu iki tane konumuzu işlerken de şimdi testlerimizi çözeceğiz. Kendimizce çok iyi şekilde büyüyoruz. Yani Instagram postlarımız gerçekten çok iyi büyüyor. Oradaki komedi storyleri ciddiye almayınız sevgili arkadaşlar. Ama bu bir goy goy yayını olduğu için bu goy goy yayınları da çok seviliyor. Ben de korkunç gülüyorum. Hatta Yani bunu sürekli yapabilirim ama sürekli yaptığımda nasıl olur orasını bilmiyorum sevgili arkadaşlar. İyi ki de siz canlarım. Bir yandan okuyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu süreçte sesim ve görüntümün iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Yeni kameramı test ediyorum. Arkaya böyle küçük küçük sürprizler yapmaya çalışıyorum. Biz öyle çok varlıklı insanlar olmadığımız için kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalıştığımız hikayelerdeyiz. Ama biliyorum bir gün iyi şartlarda, iyi ortamlarda çalışacağımızı da biliyorum. Sadece sabır ve selamet ve sükunetle sadece işimi yapmaya odaklanıyorum. Canım Betüş'üm benim ya, olur mu? Olur mu? Olur mu? Yani çok mutluyum gerçekten. Şimdi sevgili arkadaşlarım, en zorbalanan, evet net söylüyorum, en zorbalanan sensin Ayşegül. Yani kimse bilmiyor ama her gün seni korkunç derecede zorluyorum. Bu zorbalama olayını da çok seviyorum. Ayrıca sevgili arkadaşlar dün Güven Hoca ile de konuştuk. Yani sizin nasıl çalışmanız gerektiği ile ilgili zaten ben birebir ilgilendiğim gençler var. Onların programlarını zaten yapıyorum. Ama ilgilenemediğim arkadaşlarım için de bütün MEB kaynaklarını taradım. Ya bu gerçekten çok zordu çocuklar. Yani birileri işte gene bilmem ne yaptı. Bu böyle değil. Gel paçan yiyorsa bir hazırla bakalım o nasıl bir kadar zor bir şey. Bütün yıllık planları önüme koyarak bir çalışma programı hazırladım. Bu çalışma programını da yayınladım. Bu çalışma programı size okulda 1-0 öne geçirecektir. Emin olun, çünkü o programla ilerlediğinde okuldan hep bir hafta önde gideceksiniz. Bu bir hafta önde gitmek de seni okulda bir tık öne geçirecektir sevgili arkadaşlarım. Bu da şimdi ben birinci ve ikinci haftayı işledim. Bu birinci ve ikinci hafta konusunda sen aslında daha bu kadar görmedin. Bu birinci ve ikinci hafta konusuyla alakalı işledikten sonra testleri de çözdüğümüzde daha iyi oturacaktır sevgili arkadaşlarım. Bu testlerimizi hazırlarken yani ben anlattığım konular üzerinden hazırlamaya çalıştım ki ona bağlı olarak hazırladım. Sen de lütfen dikkatli bir şekilde dinle. Bu sorularımızı çözelim. Çok tutmayacağım seni. Herhangi bir böyle kasvetli bir hava olmayacak. Sınava yavaş yavaş hazırlanacağız. Döneme yavaş yavaş hazırlanacağız. Bana sormak istediğim bir şey var mı? Sormak istediğim bir şey varsa dinliyorum, yoksa geçeceğim. Bu çayı da neşesine içiyorum. Betüş, Rabia nasıl oldu? Bana ondan haber ver, mi? Merak ediyorum. Bakalım herhangi bir problem var mı?
Utanır da geri dönemezsin sanmıştım. Hayret ne yüzle çıktın karşıma. Bunu da biraz önce bir Reels'ta gördüm. Bir kadın kocasına kızgınlığıyla bu şarkıyı <laughs> söylüyordu. Evet, başlıyorum sevgili arkadaşlar. Hazır mıyız? Ve başlayalım. Evet, hazırsak bir ses edelim hocam hazırız diye. Seriden başlayalım, yapıştıralım ve geçelim. Bu akşamı da böyle tamamlayalım. Aynı zamanda hayatımda çok nefis şeyler oluyor. Bunları da sizinle sonra paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Bu beni bu zor zamanımda yalnız bırakmayan arkadaşlarım da burada canlı yayında hiçbir şey silmiyorum. Bak burada duruyor. Bu zor günlerimde beni bırakmayan öğrencilerime eseceğim yani. Bak eseceğim arkadaşlar. Göreceksiniz. Ben şu süreçler toparlansın. Şu işlerde biraz daha beklediğimiz şeyler gerçekleşsin. Sizi yaşatacağım yani, göreceksiniz. Şimdi sevgili arkadaşlarım konularımızla başlıyoruz. Lütfen hazır olun ve başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım sorularımı çözmeye başlıyorum. Birinci sorumuz, dış kuvvetlerin yeryüzünde kaya ve toprağı bulunduğu yerden koparması sürecine ne ad verilir diyor. Hemen şu kalemimi alıyorum. Nerede benim aslan parçası kalemim? Gel la buraya. Bu değil. Nerede, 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 nerede? Aha da burada. Şincik. Burada. La gelsene, niye gelmiyorsun? Utanır geri. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, dış kuvvetlerin yeryüzündeki kaya ve toprağı bulunduğu yerden koparması sürecine ne ad verilir? Bak, bir kaya varmış. Bu kayayı ne yapıyor? Dış kuvvet dediğimiz şey ne? Akarsular, rüzgarlar, buzullar. Doğru mu? Bunlar dünyanın dışında var olan şeyler. Bu dış kuvvetler bir kayayı alıyor, parçalıyor ve başka bir yere taşıyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlarım? Bu koparması sürecine ne diyoruz? O kayanın aşınması diyoruz. Hop geldin, D'yi yapıştırdım. Bir bitti. 2. Yamaçtaki malzemelerin yer çekimi etkisiyle aşağı doğru hareket etmesi. Beni bir dağ düşün. Bu dağda bir yamaç var. Bu yamaçtaki malzemenin yer çekimi kuvvetinin etkisiyle aşağı doğru gittiğini düşün arkadaşım. Buna ne diyeceksin? Erozyon mu? Hayır. Kütle hareketi mi? Kesinlikle evet. Kütle hareketini yapıştırdım ve geçtin. 3'e geldin. Aşağıdakilerden hangisi kütle hareketi türlerinden biri değildir? Bak, kütle hareketi dediğin şey büyük parçaların bir dağın yamacından aşağıya doğru gitmesi, tamam mı? O yüzden unutmayacaksın. Ne olabilir bu? Toprak kayması olabilir, kaya düşmesi olabilir, ağaç devrilmesi olabilir. Yani bir kütlesel olarak bir hareket olacak. Bu kütlesel hareketlerde kaya düşmesi olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Toprak veya moloz kayması olabilir mi? Olabilir. Hop sen çekil aradan. Toprak veya moloz kayması olabilir. Kayma olabilir mi? Devrilme olabilir mi? Çözülme olabilir. Bak kayma zaten bu işin ana Sebebi ağaç devrilmesi olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Ama burada kütle hareketi olarak bahsedilen şeyde ne yok sevgili arkadaşlar? Bir çözünme yok. Çözünme başka bir olay. Çözünme bir malzemenin parça parça ayrılması demektir. Bu bir kütle hareketi değildir. O yüzden geçtim 3'e de Edirne dedim. 4'e geldim. Su, rüzgar, buzullar, dalga ve akıntıların aşındırma ve taşırma süreci ne denir? Bak bunların hepsi bir dış kuvvet. Neydi onlar? Su. Daha sonra rüzgar, dalgalar, akıntılar. Bunların hepsini başlık başlık okulda da inceleyeceksin. Ben de anlatacağım. Bunlar YKS'de de çıktılar zamanında, TYT'de sevgili arkadaşlarım. Bunların oluşturmuş olduğu aşındırma ve taşıma süreçlerine biz ne diyoruz sevgili arkadaşlarım? Bak bakalım ne olabilir? Kütle hareketleri olabilir mi? Biriktirme olabilir mi? Erozyon, sürünme ve kimyasal ayrışma. Bunlara ne diyeceksiniz? Bakın buradaki olay tamamen neyle alakalı? Aşındırma ve taşımaya ne diyeceğiz sevgili arkadaşlarım? Bunlar aşınacak, taşınacak. Sürecin sonunda ne olacak? Biriktirme olacak. Aşağıdakilerden hangisi erozyonu etkileyen faktörlerden biri değildir? Bakın erozyon dediğimiz şey ne arkadaşlar? Erozyon. Erozyon senin çocukluğundan beri bir türlü kafana oturmayan hikaye. Bir erozyon, bir heyelan. Bak heyelan şu. Beni bir dağa düşün. Tamam mı? Böyle bir dağım. Bu dağda çok fazla yağmur yağıyor, yağıyor, yağıyor. Kayaçlar aşınıyor, böyle boşa düşüyorlar. En kısa sürede bir yerden çatlak bulunca dağın bir yamacı kopuyor ve aşağı kayıyor. Buna heyelan deniyor. Dağın bir yamacının aşağı kopmasıyla oluşmuş olan şekle ben heyelan diyorum. Tamam mı? Heyelanı ağaç tutamaz. Bir dağın yamacını, hemen şunu da kapatayım, çok parlıyor. Bir dağın yamacındaki kaymayı ağaç tutamaz. O yüzden heyelanla erozyonun arasındaki en önemli farklardan biri bu. Heyelanı unutmayacaksın. Heyelan bir dağın yamacının kayması. Erozyon ise burada bir kurak arazi düşün. Üzerinde ağaç yok. Akarsu, özellikle rüzgar geliyor. Üflediği zaman bu toprağı alıyor, bir yerden bir yere taşıyor. Buna ne diyorum? Erozyon. Erozyonu ağaçlandırma durdurabilir mi? Evet, durdurabilir. Bunu unutmayacaksın. Heyelan dik yamaçlarda fazla yağışlı bölgelerde görülürken erozyon kurak yerlerde rüzgar aşındırma ve biriktirme şekilleriyle oluşacaktır. Devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bunu o zaman eğim etkiler mi? Tabii etkiler. Bitki örtüsü erozyonu etkiler mi? Etkiler. Kaya ve toprak yapısı etkiler. Yağış miktarı etkiler. Tabaka yönü dediğin şey dağın içerisindeki bulunan böyle böyle katmanlar. Evet önemlidir ama bu ana sebeplerden biri değil, yan sebeplerden biridir. O yüzden geldin E'yi yapıştırdın, unutmuyorsun. Şunu tekrar temizleyip E'ye cevap verelim. Taşınan malzemelerin birikmesiyle uzun yıllar sonra arazilerin düzleşmesine ne denir? Bak, taşınan malzeme varmış, bir dağ düşün. Bu dağın tepesindeki malzemeler ne oluyor? Aşınıyor, aşınıyor, aşınıyor. Gidiyor belli bir yerde, belli bir süreden sonra birikiyor. Artık orası ne oluyor? Düz bir araziye dönüşüyor. Taşınan malzemelerin zaten birikmesine ne diyoruz biz? Biriktirme faaliyeti diyoruz. Bir yerde aşınan malzeme bir yerde gidecek, ne olacak? Zaten birikecek. Bunu da unutma.
Kurak alanlarda yeryüzü şekillerinin oluşumunda belirgin etken. Bu da kesinlikle bir soru. Bakın bir kurak arazide, yani bu neresi olabilir? Bir Konya olabilir. Doğru mu? Betül'cüm buradaysan sana selam. Betül'ün olduğu yerde bir bozkır, kurak bir arazi. Bu kurak arazide en fazla etkili olan kuvvet ne olacak? Rüzgar olacak. Çünkü rüzgarı burada tutabilecek bir ağaç yok. O yüzden rüzgar estiği her yerde kayayı, toprağı bir yerden bir yere götürecek. Tamam mı? Kurak arazilerin en baba belirgin dış kuvveti rüzgardır, unutmayacaksın. Bitki örtüsünün zayıf olduğu alanlarda sel sularının aşındırmasıyla oluşan şekiller. Bak, bitki örtüsünün zayıf olduğu yerler. Yani burada orman yok. Ve aynı zamanda böyle sel suları, ani bir yağmurla bir sel suları olduğunu düşün. Burada oluşan en baba olay kırgıbayırdır arkadaşlar. Kırgıbayır kötü görüntüdür. Bu nedir biliyor musun? Bir dağ düşün. Dağın üzerindeki toprak böyle yarık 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 yarılmış. Biz buna kırgıbayır diyoruz. Kırgıbayır'da özellikle ne var? Kurak arazilerde zayıf olduğu alanlar var. Keza peri bacaları da böyle oluşacak. Devam ediyorum. Akarsuların aşınım ve birikim şekilleriyle. Akarsuların, bak, vadi dediğim şey şuydu. Bunu geçen derste anlattım. Vadi akarsuyun aktığı yatak demekti bak. Akarsuyun aktığı yatağa ben ne diyordum? Vadi diyordum. Vadiler ne kadar V profilli ise, ne kadar V ise aşındırma gücü o kadar fazlayken akarsuyun aktığı yer ne kadar düz bir zeminse orada da ne olacaktır? Biriktirme faaliyeti fazla olacaktır. Bu V şekilli vadinin ismi sevgili arkadaşlarım unutmayacaksın. Çentik Vadi'dir. Yapıştırdın geçtin. Nerede özellikle? Doğu Anadolu'da. Ben de bir yapıştırıp geçiyorum. Coğrafyada karşına çok çıkacak. Kalker, kalker, kalker. Ne bu ya? Ne bu? Yani kalker dediğin şey bildiğin kireç taşı. Bu kireç taşında sevgili arkadaşlarım özellikle hangi tip vadiler görülecek? Unutmayacaksın, kanyon vadi görülecek. 10 soruyu çözdük. Bir bakayım sizde ne var ne yok. Sevgili gençler, her şey yolunda mı? Tekrarlamamı istediğiniz bir şey var mı? Ona göre tekrar ikinci seriye, onun ikinci serisine geçeceğim. Var mı bir problem? Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. Bakıyorum, herhangi bir problem yoksa devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bu arada bu ses ve görüntü daha kaliteli olmuş olması gerek. Yani bir önceki yayını izledim. Bir önceki yayında özellikle ses çok kaliteli duruyordu. Ara ara bu donmalar yaşanmasa tabii daha iyi olacak. Evet sevgili arkadaşlarım, var mı bir problem? Yoksa devam ediyorum.
Geçtim. İkinci 10 soruluk kısmına geliyorum. Arkadaşlar ikinci 10'u da çözeceğim. 3 ve 4 zaten cevap anahtarını bıraktım yayının altına. 3 ve 4'ü sen çözeceksin. Şimdi devam ediyorum. Şelalelerin döküldüğü yerde oluşan çukurlar. Bakın böyle bir yer düşünün. Bu yerde akarsu geliyor, dağın üstünden aşağıya dökülüyor. Bu akarsuyun döküldüğü yerdeki çukurlukta ne oluşacak sevgili arkadaşlarım? Dev kazanları oluşacak. Şelalelerin döküldüğü yerde oluşan çukurluklara ben ne diyorum? Dev kazanı. Hiç şelalede suya girdin mi bilmiyorum ama şelalelerde deniz suya girdiğin zaman gerçekten şelalenin döküldüğü yer gerçekten çok derindir. O yüzden bir dev girebilir içine. Onun adı da dev kazanı, oradan geliyor. Tabii dev diye bir şey yok, buna inanma. Akarsu aşındırmasıyla çevresine göre yüksek kalan düz yüzeyler. Bak bu da çok önemli. Nasıl heyelanla erozyonu bir yerde karıştırdıysan sevgili arkadaşlar, ova ile platoyu da karıştırıyorsun. Ova alçakta kalan düzlükken yüksekte kalan düzlüğe ben ne diyorum? Yüksekte kalan düzlüğe de ne diyeceğim? Platolar diyeceğim. Unutmayacaksın. Akarsular mesela beni bir daha düşün. Akarsu yanlarımı aşındırdı, aşındırdı, aşındırdı. Aynı böyle bildiğin zaten platoya da benziyorum. O dağın tepesi düz, yanları aşınmış şekle ne diyoruz biz? Platolar diyoruz. Geldim bunu da yapıştırdın. 3'e geldim. Kurak bölgelerde sel sularının aşındırmasıyla oluşan kötü arazi. Biraz önce anlatmıştım. O böyle rüzgar, akarsuyun gelip özellikle sel sularının gelip kurak araziyi çatır çatır yarmasıyla oluşan şeye biz ne diyoruz? Kırgıbayır, bir diğer adı Badlands topografyası diyeceğiz. Volkanik tüflerde oluşan şapkalı kayalar, zaten biliyorsun şapkalı kayaları nerede gördün? Nevşehir, Ürgüp, Göreme yöresinde. Bunun adı neydi sevgili arkadaşlarım? Peri bacaları dedin, geçtin. Akarsuların denize ulaştırdığı, biriktirdiği çok önemli düzlükler. Bak bu çok önemli. Şöyle çizelim. Burası bir deniz olsun. Burada bir kara var. Kara üzerinden bir akarsu geliyor. Getirdiği malzemeleri denizlerin diplerine biriktiriyor. Böyle geliyor biriktiriyor. Geliyor biriktiriyor ve denizin dibinde yeni bir kara parçası oluşturuyor. Denizden oluşan yeni kara parçasına ben ne diyorum? Delta ovaları diyorum. Delta ovaları tarım bakımından Türkiye'nin çok verimli topraklarıdır. En büyük delta ovası nerede? Adana'daki Çukurova'dır. Aklınızda bulunsun. Dağdan inerken eğimin ilgili önüne bir taş çıkıyor. Böyle sola dönüyor. Gidiyor gidiyor, hop bir daha taş çıkıyor. Bu sefer geliyor hop böyle sağa dönüyor. Bu arada kameram da beni iyi takip ediyor. Bu da beni mutlu ediyor. Böyle sağa sola doğru hareket eden, S çizen akarsular adları nedir sevgili arkadaşlarım? Mendereslerdir. Nerede görülür bu menderesler? Özellikle Ege bölgesinde bu tarz akarsularda aşındırma faaliyeti değil, biriktirme faaliyetleri etkilidir. Geldin E'yi de yapıştırdın. Denge profiline ulaşmış akarsu. Denge profili ne demek? Bak bu %100 sınav sorusu. Ben ileride zaten detaylı anlatacağım ama gene bil. Denge profilinde gene bir dağ ve burada da oluşan bir deniz düşün.
İlk başta akarsu geliyor, bir dağın tepesini koparıyor, denizin dibine biriktiriyor. Geliyor ikinci parçayı koparıyor, denizin dibine biriktiriyor. Geliyor üçüncü parçayı koparıyor, biriktiriyor. En son oluşan şekil şöyle bir şekil. Bak görmüş olduğun gibi şu en son oluşmuş olan şekle ben denge profili diyorum. Denge profili Türkiye'de oluşmuyor. Sebebi ne? Tam dağ düzleşiyor. Bizden magma alttan bir koyuyor. Koyduğu anda ne oluyor sevgili arkadaşlar? Tekrar dağlık bir bölgeye dönüşüyor. Bu yüzden denge profiline biz ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. Denge profiline ulaşmadığımız için de bizim akarsularımız genellikle engebeli yerlerden geçiyorlar. Şimdi denge profiline ulaşmış bir akarsu, yani düz bir zeminde akan bir akarsuyun yatak eğimi fazla mıdır? Hayır. Bak zaten düz gidiyor. Dar ve derin vadilerde mi gider? Hayır. Aşındırma gücü maksimumudur. Aksine aşındırması bitmiştir. Biriktirmeye geçer. Ne kadar yüksek bir yerden akıyorsa orada aşındırma fazladır. Ne kadar düz bir yerde akıyorsa orada biriktirme fazladır. Taşıma ve biriktirme dengede midir? Evet, görmüş olduğun gibi burada bir denge var. Dengededir. Bu yüzden geldi D'yi yapıştırdın sevgili arkadaşım. Akarsuların oluşturduğu tabanı tekrar aşındırmasıyla oluşan basamaklar. Yani akarsu geliyor bu basamakları oluşturuyor. Böyle birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak. Bunun adı ne biliyor musun sevgili arkadaşlarım? Sekiler ya da bir diğer adıyla taraçalar denecektir. 20. soruya geldim. Aşağıdakilerden hangisi akarsu aşınım şekillerindendir diyor. Aşındırma. Bak ırmak adası şu, bunu bir akarsu düşün. Bu akarsuyun ortasında böyle oluşan bir adaya ırmak adası deniyor. Birikinti konisi böyle bir dağ yapalım. Bu dağın ortasında biriken yapıya birikinti konisi deniyordu. Delta ovası bak görmüş olduğun gibi akarsuların denize biriktirmesiyle oluşturmuş olduğu yeni kara parçalarıydı. Çukurova bizim için önemliydi. Kırgıbayır bir aşındırma şekli. Bak bunların üçünde de bir biriktirme var. Kırgıbayır'da bir aşındırma var. Dağ içi ovası da gene biriktirmedir. O yüzden sana aşınımı sorduğu için geldin Kırgıbayır'ı laps diye yapıştırdın sevgili arkadaşım. Canlarım şimdilik 20 soruyu çözeceğiz ve burada bitireceğiz. Çünkü 20 soruyu da senin çözmeni istiyorum. En azından bir takipte ol, en azından bir öğrenmeye çalış. Çünkü okuldaki sınavın gittikçe zorlanacak. Bakın okul sınavı çok önemli. Özellikle Maarif modelin en önemli sıkıntılarından bir tanesi bu. Artık neyin ne olduğunu bilmediğimiz için bizi öne çıkartacak olan şey bizim okuldaki başarımız. Okuldaki başarımızda da işte şu önemlidir, bu önemsizdir diye bir kaydı olmuyor. Sen de biliyorsun işte hocam benim İngilizceden şunu aldım ortalamam çöktü. Coğrafyadan bunu aldım ortalamam çöktü. Ortalamanı düşürmemek istiyorsan bütün derslere aynı önemi vermek zorundasın. Ben kendi başıma, kendi dersim için buradayım sevgili arkadaşlarım. 20 soru ödeviniz vardır. Şimdilik sizi kocaman öpüyorum. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, son bir şarkıyla kapatalım. Yok yok.